Hemen az 15-20 dakika yaparım.
Ver ver ver. Ver hepsini tek tek pişirelim ver. Bir daha uğraşmıyor.
Hadi.
Daha var mı?
Yok. Gelir mi ki onlara? Gelmez mi kardeş?
Ama soğutmadan iyi. Soğudum onu da olmaz ha.
Mesajım gelmiyor.
Vallahi olmaz.
Geldi.
Nerede?
Hı hı.
Heh.
Hemen sabitleyeyim. Tamam. Hoş geldin Keşifler Kervanı. Daha şu an bildirim gidiyor herkese.
Ye şunu ye, pişmiş güzel oldu. Videoyu bana atsana Yusuf. Nohut videosu. Kaç saniye oldu? At. Songül'e de at. Eşliyor atıyorsun değil mi?
Grup olsaydı direkt gruptan
Niye gelen yok? Saat kaç şu an?
9'u 41 geçiyor.
Allah Allah. Geç de değil ama. Bakalım. 5-10 dakika tutarım geri olsun. Bu kadar basit.
Allah razı olsun Adem abim. Hayırlı akşamlarımın olsun. Şükürler olsun abi, iyiyim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Közde mısır yapıyoruz. Sevenler burada mı? Burdur Bucak'tayız.
Aman yarabbim.
Kardeşimin ellerinden. Sağ olsun bizi kırmadı, yaptı.
Estağfurullah Adem abi.
Çatıda bir kişi var. Kimsin? Selam verebilirsin kardeş.
Öznur Yavuz hoş geldin. Çatıdakiler, közde mısır sevenler. Şöyle çatıdan aşağı inin. Kimler seviyor? Közde mi seviyorsunuz? Haşlanmış mı seversiniz? Yoksa hiç mi sevmezsiniz? Hadi şöyle bir rüzgar alayım kardeş. Ateşi görelim bir.
Abi açıklama ve bir şey yazma sana zahmet olur mu?
Arkadaşlar, Burdur Bucak'tayım. Yayladayız. Bir nevi köydeyiz. Artık nasıl?
Ben dernek hesabını sana göndermedim çünkü ben ücretini vermiştim senin kurban ücretini kendimden verdim.
Şöyle. Sokağımız bu şekilde.
Sen de geri bana atarsın diye o IBAN'ı verdim abi.
Şöyle sokakta sandalyemiz şeyimiz hazır. Mısırımız pişsin. Çayımızı içeceğiz inşallah. Çatıdakiler izlemekle kalmayın ya. Aşağı inin. Bir selam verin. Like atın. Bir kişiden like gelmiş. Mısır gösterdiğim için mi like atmıyorsunuz? Hayırdır? Kardeş bir onlar şey yapsana. Yanmasınlar. Çayımız hazır. Mısırı bekliyoruz arkadaşlar. Çay içeceğiz daha.
Yarın
Bu arada nohut da yaptık ama
Buna gönder abi sana zahmet.
şöyle nohutum da burada ama soğumasını bekliyorum. Nohut sever misiniz arkadaşlar? Bunu da közledik. Vallahi çok da güzel. Soğumasını bekliyoruz. Görüşürüz Öznur. Teşekkür ederim.
Tamam inşallah abim. Allah razı olsun.
Hadi kardeş şunları bir baksana, çevirsene.
Bir pişsin de.
Pişiyor mu işte, yanıyor mu göremiyorum ben.
Allah Allah. Abi bu ateşte yakmamak için bak. Kendi şeyle pişsin diye.
Biliyorum ağır ağır pişsin istiyorsun da.
Ha? Bekle 10 dakika geç ya. Bir şey olmaz.
Ya yemek için değil, yanıyor mu diye merak ettim. Arkadaşlar like atabilir miyiz? Abone olmayan varsa abone olsun. Közde mısır sever misiniz? Haşlanmış mı seversiniz? Yoksa hiç sevmez misiniz? Şöyle yorumlarınızı alayım.
Burası Burdur Bucak.
Bildirim geldi abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Pis, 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 pis. Kedicik de geldi. Pis, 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 pis. Oy, nasıl patlıyor öyle?
Ya acele edersen böyle oluyor.
Bu çatlak mısır olmasın?
Yok ya, mısırların hepsi aynıdır. Estağfurullah abim. Dua eder dua beklerim.
Kedicik. Kedicik.
Of. Ateş bir saat.
Neden kimse yazmıyor ben onu anlamadım. İzlemekle kaldınız arkadaşlar.
Ateş demek ki mesle diyor.
Değil mi?
Bir mısır sevdasına beni nerelere soktun ya.
<laughs> Vallahi.
Sen nasıl bir evlat oldun çıktın ya.
<laughs> Merhaba Zeynep, hoş geldin. Evet canım közde mısır istedi. Yani aldık mısırı. Haşlayalım dediler. Ben de yok dedim, hazır.
Estağfurullah abim. Sen de hakkını helal et. Gecen hayır olsun.
Hazır bahçedeyiz. Bahçemiz varken dedim közde mısır olsun. Teşekkür ederim Zeynep. Değil mi? Yani imkan varken değerlendirelim.
Yok abi ne demek? Estağfurullah.
Bu mısır <laughs> pişirmek isteyip de pişiremeyen arkadaşlara gelsin. Ne diyeyim? Zeynep sen sever misin mısırı közde?
Bir bakalım hemen. Kalite. Oo.
Yeter, yapıyor yeter.
Bebelere balon.
Yo, yavaş yavaş pişiyor.
Yanıyor yanıyor yanıyor.
Ben sana dedim çevir diye.
E sen diyorsun ki harla diyorsun, al.
Harlamadan mı? <laughs>
Kendi ateşiyle pişecek. He?
Yeter oğlum.
Vallahi azıcık dedim 5-10 dakika çay yemeğini size göstereyim. Pişsin bakalım. Çayımız hazır. Mısırı bekliyoruz. Burası Burdur Bucak. Şöyle mahalle kültürü. Mahalledeyiz. Şöyle ara sokağı. Hemen kapının önünde o şansımız var. Annemin evi.
Bunları alın yiyin istersen sıcak sıcak.
Daha pişmedi ki yiyelim.
Nasıl pişmedi ki?
Hangisi pişti? Vallahi pişmedi.
Şunlar pişti ne olsun, kömür mü olsun?
Hani şu uçları
Allah Allah.
pişmedi kardeş.
Abi eti canlı balığı kanlı ye demişler. Mısırı da böyle ye.
Yok ben çiğ yiyemem.
Yeme kızım bak yapma.
Yok anne çiğ daha pişmedi ki, gel bak.
Yerle yerle.
Arkadaşlar böyle yenir mi? Daha pişmedi değil mi? Bana katılan var mı? Daha o siyah olanların uçları duruyor kardeş.
Abi daha uç diyorsun ya. Ah.
<laughs>
Beyler şu daha ne olsun Allah aşkına.
İşte orası yanmış diğer yer.
Al. Zenci kızına dönmüş. Al.
<laughs> Zenci kızı. Dönmüş.
Alana al.
Ben kurban
Yok gününüzü görmeyeyim.
Tamam diye.
Dur dur diğerlerini de pişireceğiz son gün dur.
Tamam. Emrullah onlar olmadı.
Çocukları çağır. Ya oldu oldu daha.
Ya haşlasam daha iyiydi ha. <laughs> Yeminle.
Bak. Bir ye. Hakikaten oldu ya.
Ya ben öyle sevmiyorum.
Abi kömür oluyor diğer türlü. Dur diğerlerini getireyim.
Peki sallama öyle bir
Ya onu diyorum işte, bu da diyor ki yelle yelle diyor.
Yelle altını üstüne yelle. Yap bir şeyler işte. Sizler nereden izliyorsunuz arkadaşlar? Sezonu açtınız mı? Piknik sezonu. Okullarda tatil oldu.
<clears throat>
Millet çatıdan izliyor. Vallahi izlemeyi tercih ediyor şu an. Yazan yok.
Demek ki hipnotize ediyor.
Demek ki.
Uyku uyuyamayan varsa bu videoları izlesinler.
Kara para aklanıyor. Hemen çıkın yayından, başınız belaya girmesin. <laughs> Nerede aklanıyor kardeş? <laughs> Kara para mı? Mısır yapıyoruz, mısır.
Ulan İbrahim Hoca. Nohut nerede pişirdin mi? Hocam ciddi olarak mı söylüyorsun?
Pişecek mi?
şey suyu aldım. Bir taşım kaynatım getireyim.
Neyi? Çayı mı ısıtıyorsun? Çayı mı ısıttın? Çayımız soğudu ya.
Kapat da sen işte.
Abla adamsınız, testi geçtiniz. 1000 euro mu?
Bu arada sizlere de bir soru sorayım. Nohut toprakta mı yetişir, ağaçta mı yetişir?
Euro göndermek isteyen sağ alt köşede yönlendiriyor zaten.
Köy çocuğu kim şehir çocuğu bilir.
Kimsen kardeş? Şurada köy usulü mısır yapıyoruz. Temizinden mis gibi.
Taze nohut güzel olur.
Hüseyin benim isim, ben şu an bayan konuşuyorum. Ne alaka? Saçmalıyorsun.
Ne diyor?
Hı?
Ne diyor?
Yani bayan sesiyle erkek sesini karıştırıyorsan.
Anana sor oğlum, anana anana, bana değil.
Heh, yani.
Anan iyi tanır beni. Sor. Bu lafları mı duymak istiyorsun?
Hüseyin. Yani geleceksin aynı.
Orman çocuğu.
Geleceksin şurada bozacaksın.
He? Onun bunun çocuğu. He? Anana sor onu. Anan iyi bilir. Küfür ettiriyorsun bana.
O geçen yayına gelen miydi?
Kimse at şunları ya. Ne işin var böyle itle köpekle ya? Attın mı?
Abi adamsın, hak edene hak ettiği gibi konuşacaksın diyor. Teşekkür ederiz MRG. Öyle arkadaşlar, şurada yani mısırın başındayken bile konuşma yapıyorsan.
Ya bu tür adamlar çevresinde, etrafında bir şey bulamayanlar, anladın mı?
Hallen işte hoş geldin.
Kimse bunları adam yerine koymuyor etrafında, anladın mı? Bu tür yerlerde işte dikkat çekmeye çalışıyorlar.
Aynen. Aynen. Hallen işte.
Attın mı o çocuğu? Hadi oğlum yazsana, hadi bekliyorum. Sordun mu anana?
Aynen. Hallen işlem geldi. Ne yapıyorsun Hallen işte, nasılsın ablam?
Sen nasıl bir kralsın?
<laughs>
Oh.
Sen de göstermişsin. <laughs> Hallen işte sana gelsin. Emsalsiz dost hoş geldin. Selam. Arkadaşlar Burdur Bucak'ta annemin evindeyiz. Kardeşim kıramadı bizi. Dedim közde mısır yapar mısın?
Kıramadı deme. Zorla yaptırıyorum desene.
<laughs> Zorla. Ya ben öyle diyeyim işte, siz öyle anlayın.
Abi köz koymadın ya.
Ya arkadaşlar şimdi bahçe varken közlenmiş mısır mı yenir, haşlanmış mısır mı? Size soruyorum. İmkan var, şey var. Değil mi? Sabitlediğim mesaj da kardeşimin şu an mangal yapan, yani mısırı pişiren kardeşimin. Onun sayfasını ziyaret edip bir abone olursanız arkadaşlar, bir canlı yayın açma abonesine getirelim onu da. Evet emsalsiz dost közlenmiş. Tabii ki de yani. Haşlanmış mı şey mi? Tabii ki de. <laughs> İmkanım var.
Kadının kışın yakacağı odunu bir günde yaktırdın bana ya.
Hemen anneme kıyamıyor. Annemin odunlarını yakıyoruz diye.
Ağzınızda dışın sağlamsa fark etmez. Ne anlamadım Halil enişte. Erkeklere evlendirmeden 6 evlilik kursuna göndermek lazım abla demiş. Vallahi her testten geçmeler lazım emsalsiz dostum. Bayağıdır yoksun sen emsalsiz dost. Ha diş. Ağzına diş sağlamsa. Ha ağzında diş sağlamsa fark etmez. Şimdi anladım enişte. Ara ara, evet ara ara.
Kardeşim Burdur Bucak'tayım. Anamın yanına geldim.
Eyvah.
Sağ olsun kardeşim burada.
Eyvah.
Önümüzdeki ay inşallah geleceğim Elbistan'a.
Gel de paylaşalım.
Şurada pişseydi de bir çayımızı içseydik vallahi. Her şey doğalından güzel arkadaşlar.
Bak şunlar da tamam. Hah.
Heh, İnşallah tamamdır.
Al ana. Al sıcak sıcak yiyin kızım ha.
<laughs> Tamam deyip yer pişiriyor ama.
Tamam. Çiğ mi?
Anne pişmeyenler varsa geri kaynatır.
Yavrum bak bir de şunu söyleyeyim. Bunlar halk arasında mal darısı diye geçer. Hani
Mal darısı diye yani işte pişsin.
kızım daha ne yapayım? Al şeyi kaldırıp içine atıyorum ha.
Vallahi belki öyle daha iyi pişer. Bilemedim ki.
Bu sefer de diyeceksin kül oldu.
Yok, çok da öyle olmasın.
O zaman şöyle.
Emir Kızgın. Ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Oturmuş olduğum şehir Antalya ama şu an canlı yayın yaptığım yer annemin evi Burdur Bucak. Evet, Keşifler Kervanı'ndan yazılıyor. Ellerine sağlık eşim diye. Emir Kızgın, sen nerelisin? Mardin mi Kastamonu mu? Birazdan kapatacağım yayını arkadaşlar. Sadece azıcık sizlere şöyle biraz görsel şölen yapayım dedim.
İnşallah ziyaretine geleceğim kardeşim.
Oturduğunuz yerden belki eskileri özlemişsinizdir diye şöyle sokaklar falan. Gerçekten
Şey ya, Burak var ya. Kurban kesti de rüyasında gördü ya.
kuzen değil. Mısır pişiren benim kendi öz kardeşim. Sorma enişte.
Kim o?
Efe Bey hoş geldin. Aleykümselam. Sülale YouTube'dan dolayı dağıldı diyor. <laughs>
Yo. Niye dağılsın ki?
Evet ya da hayır demedim. Sorma enişte dedim. Efe Bey hoş geldin Efe Bey. İlk defa mı katılıyorsun benim yayınıma?
Emir aşk olsun. Abinizi özlüyorsunuz da yani. Abiniz Antalya'da çalışıyor. Biz burada tatil için geldik. Efe Bey hoş geldin o zaman.
Halil Aslan, Allah'a emanet ol.
Görüşürüz enişte. Ablama çok çok selam söyle. Ben de zaten birazdan kapatırım. Çay içmem lazım. Çaysızlık başıma vuruyor benim. Çaysız yapamam. Sağ ol enişte. Şu an like için falan uğraşmadım aslında arkadaşlar. Sadece dediğim gibi oturduğunuz yerden biraz anılarınız varsa anılarınızı geri getirmek istedim.
Ya milletin canını çektir, gece uyku uyuyamam ondan sonra.
Niye milletin canı çeksin? Mısırı kimseye alıp yiyemiyor mu?
Ne bileyim ya. Ya bilemezsin o anlık.
Şu an alınamayacak bir şey değil ki.
O anlık insanın canı çekebilir ama öyle değil işte bak, bazen öyle olmuyor.
Sabah kalksa çarşıya gitse gene var. Ama bir şey değil mi? Ben de izlemese başka yerde izleyecek.
Daha adam şeker hastasıdır, doktor tavsiye etmemiştir, yeme demiştir. Bilemezsin ki.
Evet Efe. Efe. Ne demiş? Tanıyorum. Sağ ol, teşekkür ederim Halil enişte. Allah'a emanet ol. Arkadaşlar
Hemen.
ben yayını kapatmadan şöyle ekranı çift tıklayıp bari like'ınızı atın. 20 dakika olmuş zaten. Dediğim gibi az bir süreliğine açtım. Sadece yani amacım mısırın piştiği değil. Hani ortamı görün dedim. Mahalle kültürü. Şimdi hepimiz apartmanlarda oturuyoruz. Bu kültür yok. Köylerde nasıl oluyor? Bir mahalle kültürü oluyor. Yani sokaklarda oturuluyor burada. Güzel güzel.
Hadi yeter Hasan. Hadi.
Kapatıyorum anne, pişsin de onu bekliyorum.
İşte bitti, o da bitti. Hadi.
2 dakika.
O gitti herhalde, enişte gitti. <clears throat> Oldu arkadaşlar, görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Hepinizin evinde huzur eksik olmasın inşallah. Görüşürüz.